Hayallerimizdeki sen. Yüz yıl önceyi bin yıl sonraya taşıyansın. Evet, haklısın. Bazen tökezliyoruz. Ancak sırtlan tüylerine inat, değişiyoruz, gelişiyoruz, büyüyoruz. Dünya sana benzeyeni hala yaratamadı. Okyanus derinliğindeki seni yüreğimizde henüz aşan olmadı atam. Gelinciğin kızılı, çamın yeşili sen. Tavus kuşunun kanatlarındaki bin bir renk sen. Bilgisayar kullanan minicik ellerde, pilotların selamında yine sen. Sporcularımızın dünyaca ününde, alkışlarımızın göğe yükseldiği her işimizde sen, sen, sen olduğun için huzurlarındayız. Evlatların olarak, çocukların olarak, kadınların olarak huzurlarınızdayız, huzurundayız. seksen sekiz yıl önce bize verdiğin o olağanüstü seçme seçilme hakkı için huzurlarındayız. Minnetle, saygıyla çelenk sunuş törenini arz ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi çelengi.
Hı hı.
Teşekkürler. Çanakkale Barosu Kadın Hakları Komisyonu çelengi.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Bence de böyle güzel oldu.
Teşekkürler. Türk Kadınlar Birliği Derneği çelengi.
Teşekkürler. Çok özür diliyorum. Sonradan geldiği için e, ekleyeceğiz. İYİ Parti Kadın Kolları Çelengi.
Arkaya alırım.
Teşekkürler. Türkiye Yardımsevenler Derneği Çelengi. Teşekkürler. Türk Anneler Derneği Çelengi. Teşekkürler. Çanakkale Sağlık Çalışanları ve Emeklileri Derneği Kadın Komisyonu Çelengi. Teşekkürler. Elder Kadın Danışma Merkezi Çelengi. Teşekkürler. yirmi dokuz Ekim Kadınları Derneği Çelengi.
Teşekkürler. Çanakkale Kent Konseyi Kadın Meclisi Çelengi. Teşekkürler. Çanakkale Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Kadın ve Kadın Hakları Komisyonu Çelengi. Çok teşekkürler. Sayın Belediye Başkan Vekilim, değerli protokol ve çok değerli Atatürk dostları, sizleri bu toprakları kanlarıyla vatan yapan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimiz ve gazilerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı büyük bir coşkuyla ve hep birlikte söylemeye davet ediyorum.
Çok teşekkürler. Sevgili atam, sen doğduğun yıl yani bin sekiz yüz seksen birde dünyada ilk kez oy hakkını bin sekiz yüz seksen birde onlar almış. bin sekiz yüz doksan üçte ilk güneşin doğduğu ülke Yeni Zelanda kadınları almış. Ve atam o zaman on bir yaşındaymış. Atam sen bin dokuz yüz yedi sonlarında Suriye çöllerinden Selanik'e gittiğin yıl Finlandiya Avrupa'nın ilk kadın milletvekilini seçmiş. Sen de o sırada Balkan topraklarını kaybetmemek için harıl harıl planlar yapıyordun ama o planları kimse hesaba katmadı. Katsaydılar bugün Balkan toprakları bizim olacaktı bu arada. Parantez. Sen bin dokuz yüz on üçte Norveç'teki kadınlar seçme seçilme hakkı aldığında Sofya'da ev sahibin olan Madame Hilda'ya ne demişsin? Hilda sana demiş ki, Madame Hilda, sizin imparatorluğunuzdaki kadınların ne adı var, ne sanı var, ne de hakkı var. Sen de ona demişsin ki, Madame Hilda, bir gün olacak benim ülkemin kadınları bütün dünyayı ayağa kaldıracak haklara sahip olacaklar. Vallahi sözünü tutmuşsun. Şu an hepimiz huzurundayız. Hatta bu en büyük kanıtı biziz ama şimdi kürsüye gelecek olan Baro Kadın Hakları Komisyonu Başkanı Sayın Gizem Tekince de bu onun e, ispatıdır. Sayın Başkanım, atam kızı, söz sizin.
Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın Baro Başkanım, değerli S T K temsilcileri, değerli meslektaşlarım, değerli basın mensupları ve kıymetli katılımcılar. Cumhuriyet'in ilanı ile kadınlar çok önemli siyasi, hukuki ve sosyal haklar elde etmişler ve bunun sonucunda toplumsal alanda görünebilir olup çalışma hayatına katılabilmişlerdir. beş Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte anayasamızda ve seçim kanunumuzda yapılan değişikliklerle Türk kadınları milletvekili seçme ve seçilme hakkını elde etmişlerdir. Bundan sonra ilk olarak belediye ve muhtarlık seçimlerine katılan kadınlar bin dokuz yüz otuz beş yılında yapılan Türkiye Büyük Millet Meclisi beşinci dönem seçimlerinde on yedi kadın milletvekili ile, ile mecliste yer almıştır. Ancak ülkemizde Fransa, Belçika, İtalya ve İsviçre gibi birçok Avrupa ülkesinden önce kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanınmasına rağmen bugün kadınların aktif siyaset içinde yeterince temsil edilmediği ve siyasetin cinsiyet eşitsizliğinin en fark edilir alanlardan biri olduğu görülmektedir. Gerek kadın milletvekili sayısı, gerekse kadın bakan sayısına baktığımızda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki beş yüz seksen milletvekilinden yüz birinin, on yedi bakandan ise sadece birinin kadın olduğunu görüyoruz ki bu bize meclisteki kadın, kadın temsil oranının sadece yüzde on yedi virgül kırk birde kaldığını göstermektedir. Türk kadınına seçme ve seçilme hakkının verilmesini kutladığımız bugün, maalesef kadının en temel insan hakkı olan yaşam hakkının elinden aldığı bir süreci yaşamaktayız. Karar alma mekanizmalarında kadının eşit temsille yer, yer alması gerektiğini savunan ve mücadele eden kadınlar olarak bizler, bugün kadınların kendi hayatlarıyla ilgili karar aldıklarında bunu canlarıyla ödediklerini görmenin büyük ızdırabı ve öfkesi içerisindeyiz. Cumhuriyetle birlikte kadının erkekle eşit bir yurttaş olması yönünde önemli adımlar atılmış ve bu yönde yasal düzenlemeler yapılmışsa da bugün hala kadınların eşit yurttaş olamadıkları açıktır. Nüfusumuzun yarısını oluşturan kadınların karar alma mekanizmalarında yeterince yer alamamaktadır. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması devletin sorumluluğundadır. Kadının özgür ve eşit bir birey olduğunu kabul edilmesi, kadının insan haklarının ihlalini ortadan kaldıracaktır. Bunun için de devletin başta eğitim olmak üzere tüm kurum ve kuruluşlarıyla birlikte koordineli ve samimi olarak toplumda kadına bakış açısını değiştirecek, zihniyet dönüşümü yapacak politikalar üretmesi ve uygulamaya koyması zorunludur. Bireylerin ve toplumun zihniyet dönüşümünü sağlayacak bilimsel çalışmaların ve buna bağlı hukuki değişikliklerin yapılması gerekmektedir.
Kız çocuklarının kesintisiz laik eğitim alması, kadın istihdamını artıracak politikalar üretilmesi, erken yaşta evlenmelerle etkin mücadele edilmesi, kadına yönelik şiddet ve istismarın önüne geçilmesi gibi kadın erkek eşitliğini sağlamaya yönelik adımlar hızla atılmalıdır. Tüm bunların yapılabilmesi için ülkenin tüm kurumlarında, bütün yönetim kadrolarında kadınların, kadınların sayılarının artmasının gerekliliği ortadadır. Kadın erkek eşitliğinin siyasette ve her alanda yaşama geçirilmesi, kadın erkek eşitliğini sağlayacak toplumsal dönüşümün sağlanması için mücadelemize devam edeceğimizi bildirir. Hukuk devrimimizin ve Cumhuriyetimizin mimarı önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı, sevgi ve minnetle anıyoruz. Teşekkürler.
Sayın Gizem Tekince'ye teşekkür ederiz. Atam, sen on sekiz yaşındayken İngiliz kadınları oy hakkı için ölümüne mücadele başlatmışlar. Ve yirmi dokuz yıl boyunca her tür işkence, eziyet ve şiddeti gördükten sonra bin dokuz yüz yirmi sekizde elde etmişler. yirmi dokuz yıl kadınlar silindir gibi ezilmiş alabilmek için haklarını. Ama sen tam o sırada, yani bin dokuz yüz yirmi sekizde bize Türk harflerini armağan etmekle meşgulmüşsün. Çünkü kadının o oy hakkını kullanabilmesi için önce aklını kullanması, eğitim alması, iyi bir anne olması, iyi bir iş kadını olması, toplumda yer alması gerekiyor, aydın olması gerekiyor. Sen önce harflerle bunu yirmi altıda başardın da harflerle başarmışsın. Ne ilginç. İngiliz kadınlarının mücadele başlattığı yıl atam, yani sen İstanbul'a Harp Okulu'na ayak basarken İstanbul Kandilli'de bir kız çocuğu doğmuş. Nezihe Muhittin. Geride yirmiye yakın roman, üç yüze yakın öykü ve tiyatro eseri bırakan bu cesur kadın henüz sen Cumhuriyeti ilan etmeden ve henüz sen Halk Fırkası'nı kurmamışken kadınlar Halk Fırkası'nı kurmuş. Ama reddedilmiş sekiz ay sonra. Ben önce bu reddi ilginç karşılamış ve kızmıştım. Ama bin dokuz yüz yirmi üçte daha Cumhuriyet ilan edilmeden Ankara Milletvekili Tunalı Hilmi mecliste bir önerge veriyor ve kadınlar sayılsın diyor. Sadece bakın, kadınlar sayılsın dediği için linç edilmekten zor kurtuluyor. Dolayısıyla henüz hazır olunmadığı ortaya çıkıyor bu durumda. Ama Nezihe Muhittin yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi dörtte Türk Kadınlar Birliği'ni kuruyor. Günümüze kadar gelen. Türk kadını vatan içinde bir sayıdan ibaret değildir diyor ve önümüzü açan bu kadına, atasına meydan okuyup bize seçme seçilme hakkı vermediğiniz takdirde öğretmen olarak ben o derse girmeyeceğim diyen Afet İnan'a, dimdik atasının karşısında duran ilk köylü kadın milletvekili şahane kadın Satı Çırpan'a, iki dönem boyunca aldığı her kuruşu, her milletvekili maaşının kuruşuna kadarını halkına veren Satı Çırpan'a, ilk kez yemeğe atasıyla giden ve lokantalarda yemek yememizi sağlayan Süreyya Ağaoğlu'na, onuncu yıl kuşağının tüm kadınlarına, bizim için sağlığından olan, bizim için bombalarla öldürülen ama günümüze kadar özgür olmamız için elinden geleni yapan tüm Atatürk kadınlarına çok ama çok teşekkür ediyorum. Ancak özrümüz var. Teşekkürler. Özrümüze gelince hala dilediğin çağdaşlığı yakalamış değiliz. Yakalasaydık eğer kadına, çocuğa, hayvana şiddet olmazdı. Başaramadık, özür dileriz. Milyonlarca Atatürk kızı ve kadını güneş gibi ufuktan doğarken bir o kadar kadın ve kızımızı cehaletin ve ilkelliğin pençesinden kurtaramadık. Çok ama çok özür dileriz. Boynumuz bu konuda eğik atam. Ama başarma azmindeyiz. Türk Kadınlar Birliği Çanakkale Şubesi Başkanı Sayın Meral Ulucan'ı konuşmalarını yapmak üzere huzurlarınıza davet ediyorum.
Saygıdeğer katılımcılar ve değerli basın mensupları. Kadınlarımız seksen sekiz yıl önce siyasi hayatta seçme seçilme hakkını elde etmesi toplumsal hayatta gerçekleşen Atatürk devrimlerinden birisidir. Biz kadınlar bugünü kutlamaktan onur ve gurur duyuyoruz. Bu hakları bize kazandıran Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü şükranlarımızı sunuyoruz. Mustafa Kemal Atatürk ve Latife Hanım'ın önerileriyle bin dokuz yüz yirmi dört yılında Nezihe Muhittin, Latife Bekir Çeyrekbaşı ve Sabiha Zehriye Sertel önderliğinde kurulan Türk Kadınlar Birliği, Cumhuriyet tarihinin ilk ve çok uzun yıllar tek örgütlü kadın gücü olmuş, başta seçme ve seçilme hakları olmak üzere yasal hakların elde edilmesi için demokratik birçok mücadelenin içinde ve önderi olmuştur.
Cumhuriyet'in ilanından sonra bin dokuz yüz yirmi altı yılında laik hukukun temeli olan Türk Medeni Kanunu ile aile ve, ve toplum içinde eşit haklar kazanan kadınlarımız, bin dokuz yüz otuz yılında da kadınlarımız belediye seçimlerinde seçme ve seçilme hakkını kazanmış, bin dokuz yüz otuz üç yılında köylerde muhtar ve ihtiyar heyetleri seçme ve seçilme hakkını elde etmiştir. bin dokuz yüz otuz dört yılında Başbakan İsmet İnönü ve otuz, doksan bir milletvekilinin sunduğu Anayasa ve Seçim Kanunu'nda değişiklik yapılması öngören yasa önerisi beş Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte mecliste görüşülmüştür. üç yüz on yedi üyeli mecliste oylamaya katılan iki yüz elli sekiz milletvekilinin tamamıyla, tamamının oyuyla değişiklik önerisi kabul edilmiştir. Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, Türk kadınına çok sayıda Avrupa ülkesinden önce demokratik hakkın verilmesini sağlamıştır. Fransa, İtalya, Hırvatistan, Slovenya on bir, Romanya on iki, Bulgaristan on üç, Belçika on dört, Yunanistan on beş, İsviçre'den otuz altı yıl önce kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanımıştır. on bir Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte yapılan değişiklikler sonucu anayasada tanınan haklar seçim kanunuyla düzenlendi. Yasanın çıkmasının ardında kadınlarımız Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girebilme haklarını elde etmeleri üzerine yedi Aralık bin dokuz yüz otuz dört günü Türk Kadınlar Birliği İstanbul'da Beyazıt Meydanı'nda büyük bir kutlama mitingi ve Beyazıt'tan Taksim'e kadar yürüyüş düzenlemişlerdir. sekiz Şubat bin dokuz yüz otuz beş yılında yapılan beşinci dönem milletvekili seçimlerinde Türk Kadınlar Birliği'nin olağanüstü gayretleri ve çalışmalarıyla meclise on sekiz kadın milletvekili seçilmiştir. Derneğimiz ayrıca gerek genel başkanlarından gerekse aktif üyelerinden on iki kadın milletvekili Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne göndermiş olmaktan gurur duymaktadır. Derneğimizin ilk genel başkanı Nezihe Muhittin başlattıkları mücadeleyi biz kadınlar toplumsal ve siyasal yaşamda hak ettiğimiz yeri almalıyız. Önce kadınlarımızı bilinçlendirmeli ve eğitmeliyiz. Onlara daha fazla şey istemelerini ve bunlara nasıl ulaşacaklarını anlatmalıyız. Amacımız Türkiye'de kadın ve erkeğin toplumsal ve ekonomik siyasal eşitliğidir sözleriyle özetlemiştir. Amacımız Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve devrimlerini, Cumhuriyet'in kadın haklarına sağladığı kazanımları korumak ve Türkiye'de yaşayan kadınları sosyal, siyasal, ekonomik alanlarda eşitliği sağlamaktır. Kadının önündeki engelleri kaldırma konusunda çalışmalar yapmaktır. Bugün hepimizin geçmişte verilen mücadeleye sahip çıkıp geleceği kurmanın sorumluluğu taşıdığımız gündür. Kadınlarımızın daha aktif olması ve haklarımıza sahip çıkması dileğiyle.
Saygıdeğer katılımcılar, Türkiye'de şu anda e, Türk, e, Türk Kadınlar Birliği'nin başlattığı, Kayseri'den başlattığı bir basın açıklaması vardır. Bu çok önemlidir. Size onu da sunuyorum. Türk Kadınlar Birliği Kayseri Şubesi tarafından beş Aralık Dünya Kadını Hakları Günü Değildir kampanyası başlatılmıştır. Bu amaçla Türkiye çapında tüm medya kuruluşlarına basın açıklaması gönderilmiştir. beş Aralık Türk kadınının seçme ve seçilme hakkının kazanmasının yıl dönümüdür. Dünya Kadın Hakları Günü değildir. Bir, bu kampanyanın amacı tüm medya kuruluşlarının konuya hassasiyet göstermesini sağlamak, sosyal medyadaki yanlış paylaşımların ve bilgi kirliliğinin önüne geçmektir. beş Aralık Türkiye Cumhuriyeti inkılaplarından Türk kadına seçme ve seçilme hakkının verilmesi şeklinde anılan gündür. Anadolu topraklarında Cumhuriyet öncesinde Fatma Aliye, derneğimizin kurucusu Ziziye Muhittin ve Halide Edip Adıvar gibi kadınlarımızın kadın hakları ile ilgili çok yoğun çalışmalar yapmıştır. Kadınlarımız savaşlarda cepheye giden erkeklerin yerine işçi, memur kadrolarında çalışmış, cephe ve cephe gerisinde önemli görevler üstlenmiştir. Cumhuriyet sonrasında Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün yanı sıra aydın Türk erkek ve kadınlarının yoğun çalışmaları, çabalarıyla Türk kadı, kadını seçme ve seçilme hakkını kazanmıştır. Biz kadın dernekli olarak bu konudaki çalışmaları iyi bilmek ve doğru olanı yapmak zorundayız. Tarihimize sahip çıkmalıyız. doksan dokuz yıldır kadın hak temelinde bir dernek olarak çalışmalarını sürdüren Türk Kadınlar Birliği, kamuoyunu aydınlatmayı bir görev addetmiştir. beş Aralık biz Türk kadınlarına aittir. Birçok dünya ülkesinde önce Türk kadınlarına seçme ve seçilme hakkını elde etmiştir. Onurlu ve güçlü bir mücadelenin sonunda kazanılmış bu haktan Türk kadınları ibaresini çıkarıp Dünya Kadınları Hakları Günü demek tarihimizde saygısızlıktır. beş Aralık Türk kadınlarının seçme ve seçilme hakkının kazanılmasıdır. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'dür. Kamuoyumuza bilgilerimizi sunarız. Hepiniz katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Saygılarımla.
Teşekkürler Sayın Başkanım. Programımız burada sona erdi. Geldiğiniz için ayaklarınıza, yüreğinize sağlık. Atam adına teşekkür ediyorum. Atam kadınları ve çok değerli beyefendiler. Sağ olun, var olun.